Turist TD kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed.
Ben Ali.
<laughs> Şimdi videoya gideceğiz. Şimdi Ali çekiyor. Sonra ben çekeceğim. Evet. Bura bizim yaşadığımız şehir. Bura bizim yaşadığımız şehir. Bura bizim evimiz. Bu tarafa çek. Bura Ali Gül'ün ev. Şu bizim motor değil. Çaktırma çaktırma. <laughs> Evet. Öyle. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi tarafı gezelim.
3.
Evet, bu da Ali'nin ağaçları. Ali'nin ağaçlarını göstereceğiz.
Bunları biliyoruz. Şurada da bir tane var.
Ne ağacı olduğunu yine bilmiyoruz.
Evet. Her türlü bilmiyoruz.
Burada bir tane ağacımız var.
90 tane meyve ağacı olduğunu biliyoruz. Şunlar süs ağacı, şunun gibiler, şunun gibiler.
Şunlar.
Şu erik ağacı olduğunu biliyoruz.
Ali'nin bir de çiçekleri var.
Evet ama onlar sonraki videoda.
Aa, spoiler verdik. Burayı kes bence. <laughs>
Evet, şu an geziyoruz.
Evet, bu komşular.
Burası bizim kapımızın önü. Şurası komşumuzun kapının önü. İşte daire orası.
Evler, araba. Evet. Şimdi neyi gösterelim? Civcivlere girelim mi? Girmeyelim bence. Girelim mi?
Açık mı?
Girmiyorum. Açık herhalde. Hadi girelim.
Açıksa bakalım.
Açık açık. Aa, daha orada.
Şu elma ağacı.
Bu elma ağacımız. Diğeri ne ağacı olduğunu bilmiyoruz. Bu çam ağacı.
Bu bizim elma ağacımız. Bu çam ağacı. Şunu bilmiyoruz.
Onu biz de bilmiyoruz. Evet, bizim civcivler
Yok. Yalnız buradan civciv çıkarsa ben telefonu atarım.
saçmalama bir gel arkamızda bütün civcivler. Evet, şu bizim horozumuz.
Üstümüze atlıyor.
Hatta <laughs>
Şu çevre çok kirli. Rahatsız ediyor olabilir. Parmaklarınızın ucunda 118-80.
bizim biraz <laughs> bakın bu horoz.
Bakın gördüğünüz bir yere.
Bunlar civciv.
Yalnız kamerada gözükmüyor ama ha gözüktü.
Bu horoz. Diğerleri tavuk. Bir tane daha horoz var. O sakat. Evet.
Evet, şu araba güzelmiş.
Şu mu?
Şu an evet. Böyle işte yaşadığımız yer.
Evet. Bu komşular.
Konya'nın bir ilçesinde yaşıyoruz. Evet, burada yaşıyoruz.
Buralar.
Şöyle bir gösterelim son kez daha.
Karşımıza bakalım. Bilmiyoruz ne olduğunu. Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu da bu videonun sonu. Görüşürüz.